Teşekkürler. Bakanlar Kurulu toplantısı sona erdi sayın seyirciler. Hükümet Sözcüsü Bülent Arınç açıklama yapıyor. Dinliyoruz.
Evet.
Sayın Bakan, Suriye'nin kuzeyinde olası bir özerk yönetim oluşma ihtimaline karşı Türkiye askeri güç kartını masaya sürme yönünde bir açıklama yapmayı düşünür mü acaba?
Değerli arkadaşlar, birkaç günden beri tabii bütün dikkatlerimiz Suriye'nin kuzeyinde yaşanan olayların üzerine çevrildi. Çok tabii olarak, çok haklı olarak. Esasen 2,5 yıldan bu yana, yani 3. yıla girdik. Suriye'de rejim kendi halkını eziyor ve yok ediyor. 100 binden fazla insanın ölümüne yol açtı. 1,5 milyondan fazla Suriyeli de kendi ülkesinden başka ülkelere sığınmak zorunda kaldı. Pek çok şehir yıkıldı, binalar ortada kalmadı. Kadınlar, çocuklar, masum insanlar rejimin silahlı güçleri tarafından bazen uçaklarla, bazen helikopterlerle, bazen tanklarla havaya uçuruldu. En son Humus'ta ve diğer bazı şehirlerde yaşanan olayları da biliyoruz. Ve ne yazık ki rejimin silahlı güçlerinin yanında onlara yardımcı olmak üzere başka ülkelerden de silahlı güçler geldi. Başka ülkelerden de silah yardımı vesaire yardımlar yapılmaya devam ediliyor. Rejim kendini kurtarma çabası içerisinde ülke her taraftan etkilenmeye açık bir noktaya geldi. Bir taraftan Özgür Suriye ordusu ve ona bağlı kuvvetler, bir taraftan da sayılarının çok fazla olduğu söylenen silahlı gruplar bir hakimiyet yarışına girdiler. Bu boşluktan birileri de emrivakilerle veya fırsattan istifade etmek suretiyle kendi varlıklarını kanıtlamak istiyorlar. Durum açıkçası bu, hoş olmayan bir durum. Hiçbir ülkenin böylesi bir karmaşayla, hiçbir ülkenin böylesine bir otorite boşluğuyla, hiçbir ülkenin böylesi kendi vatandaşlarıyla kavgalı, savaşan, canına okuyan bir durumda bulunmasını arzu etmez. Biz Türkiye olarak Suriye'de yaşanan bütün gelişmeleri anbean takip ediyoruz. Gerek bölgesel, gerekse uluslararası düzeyde son derece olumsuz yansımaları olan Suriye'deki ihtilafın bölgenin güvenlik ve istikrarı üzerindeki etkileri de maalesef ağırlaşmaktadır. Malumunuz olduğunuz üzere son dönemde Pyd ile çeşitli muhalif unsurlar arasında meydana gelen çatışmalar sonucunda Ceylanpınar ilçemizin karşısında yer alan Suriye'nin Resulayn kasabasının kontrolü PYD'nin eline geçmiş bulunmaktadır. Bu gelişmeleri yakından izlemeyi, takip etmeyi sürdürüyoruz. Maalesef bu aşamada rejimin muhaliflere yönelik olarak yoğunlaştırdığı saldırılarına biraz önce söylediğim gibi Suriye'deki bazı gruplarında kendi aralarındaki çatışmaları eklenmiş bulunmakta. Sınır bölgemiz birbirine çok yakın ve bu noktada meydana gelen olaylar sonucunda da seken kurşunlardan maalesef bir vatandaşımız hayatını kaybetti. Birkaç yurttaşımız da yaralı olarak Hastanede tedavi altında. Ölen yurttaşımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralı olanlara da şifalar diliyoruz. Suriye'deki mevcut durum çerçevesinde ortaya çıkan otorite boşluğundan bazı grupların istifade ettiğini ve kendi gizli amaçları uğruna ülkedeki kırılgan ve hassas durumdan istifade ederek Suriye'nin toprak bütünlüğünü ve siyasi birliğini tehlikeye atacak gelişmelere göz yummamız Türkiye'den beklenemez. Bu gelişmelerin sınır aşan nitelik kazanması ve vatandaşlarımızın can güvenliğini tehdit edecek boyutlara ulaşması da asla kabul edilemez. Türkiye sınır güvenliği ve vatandaşlarımızın güvenliği bakımından her türlü tedbiri almaktadır ve almaya devam edecektir. Türk Silahlı Kuvvetleri yürürlükteki angajman kuralları çerçevesinde gerektiğinde anında mukabelede bulunmaktadır. Şunu bir kez daha vurgulamakta fayda görüyorum. Ülkemizin sınır güvenliği ve yurttaşlarımızın can güvenliğine yönelik her türlü tehdide karşı ilgili tüm kurumlarımızca eşgüdüm halinde süratle hareket edilmekte ve gerekli önlemler alınmaktadır.